Merhaba. Şimdi size PosterMyWall ile logo yapımını anlatacağım. Evet, burayı Google'a bunu yazıyorsunuz. PosterMyWall. Sonra ilk çıkan şu seçeneğe tıklıyorsunuz. Sonra burası geliyor. Buradan sonra bakın Create a Design diyorsunuz. Buraya tıklıyoruz. Sonra şuraya bakın search yazan yere logo yazın. Aramaya basın. Altta seçenekler çıkacak. Onlardan herhangi birini tıklayın. Şuraya basın ve tasarım ekranı gelecek. Ama bunları istemiyorum mesela. Ne yapacağım? Şu aşağıya geliyorum. Yanında küçük bir yer açılıyor. Üstüne tıklıyorum. Bakın delete text diyor. Ona basıyorum. Tıklıyorum silmek istediğimi. Delete'e basıyorum. Tıklıyorum. Delete'e basıyorum. Evet. Şu aşağıdan kapattım. Bakın bomboş kaldı. Şimdi buraya kendi istediğim şeyleri ekliyorum. Nereden ekleyeceğim? Yukarıda bakın add var. Add'e tıklıyorum. Fotoğraf, medya, text. Mesela önce yazı ekleyeyim. Herhangi bir tanesini seçiyorum. Buradan bakın model de seçebiliyorsunuz. Hatta renk de seçebiliyorsunuz bakın. Mavi renk seçeyim. Buraya da şuraya da add your text yerine de ne yazacaksınız? Buraya mesela projenizin ismini yazabilirsiniz. Ben şu an learn yazıyorum. Siz buraya projenin ismini yazın. Şu an çok uzun olduğu için uzatmıyorum. Add diyorum. Bakın yazım ekrana geldi. Sonra tekrar add'e basıyorum. Bakın. Bu clip art, yani şekiller falan eklemek için. Mesela shape'e basıyorum. Şekil seçeneklerim geliyor. Mesela bir tane seçeyim. Şekil. Şunu seçtim. Ekle diyorum. Bakın geliyor. Şu şekil. Kenarlarından tutup büyütüp küçültebiliyorum. Şöyle koydum. Sonra tekrar Add'e basıyorum. Bakın. Clip Art'a tıklıyorum. Buradan da istediğim hani küçük resimleri ekleyebiliyorum. Mesela ben oyunla ilgili projem. Oyunla ilgili resim arayacağım. Ama İngilizcesini yazın. Türkçe bulmuyor. Game yazdım. Search diyorum. Onunla ilgili bakın resimler geldi. Mesela şu dubaları seçtim. Artıya bastım. Geldi. Biraz küçültmek istiyorum. Üstüne şöyle normal ekrana gelin. Sonra üstüne tıklayın.
Karışırsa normal ekrana basın. Bakın kenarlardan tutuyorum, küçültüyorum. Sonra üstüne basılı tutuyorum. İstediğim yere taşıyorum. Evet, bu şekilde isterseniz daha fazla şey de ekleyebilirsiniz. Rengini değiştirmek isterseniz bakın seçiyorum. Şu alttaki buraya tıklıyorum. Bakın burada color diyor. Oradan istediğim renklerin üstüne basarak seçiyorum ve close diyorum. Buradan yine istediğim renkleri seçebiliyorum. Arka planda seçebiliyorum. Buradan renk seçeneklerini bulabilirsiniz çocuklar. Evet, bu şekilde. Kaydedeceğim zaman da şu 3 noktaya basıyorum. Download diyorum. Şurada bakın burası açılıyor. Aşağıya download diyorum ve bakın indir diyorum. Zaten bilgisayarıma indirilenlerine indirmiş oluyor. Sonra da kapatıyorum. Bu kadar.